Şükrü amca, bugün benim kuşum öldü de çok çok üzgünüm. O yüzden bana bir tane kuş yollarsanız çok sevinirim.
Evet, Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Erdem'in selamlarını getirdik. Sen kendisine mesaj atmışsın galiba. Sana kayıtsız kalmadı. Bak kuşunu getirdik sana. Evet, çok güzel bir görsel. Harika, çok tatlı. İsmin ne?
Ne? Asel.
Asel. Memnun oldum Asel.
Ben de İyiyim.
Nasılsın? Görmek ister misin?
Olur.
Hadi bakalım geçelim.
Yürü. Kaçırma. Kaçırma sakın. Ama çok sevindik mesela hani. Dedi anne dedi belediyeden dedi mesaj geldi bize dedi. Telefon açtılar dedi.
Başkanım, siz bana kuşu getirdiğiniz için çok mutlu oldum. İnşallah ısırmıyorsundur. Seni hep kafama alacağım. Seni hep çok seveceğim. Seninle yaşamak çok güzel olacak.